Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Motorumu boyadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünkü haliyle bugünkünün halini görüyorsunuz yani. Şöyle de gösteriyorum, kıpkırmızı. Can kırmızı oldu. Deli kırmızıyı severmiş arkadaşlar. Biz de kırmızının hastasıyız. Gördüğünüz gibi satışa hazır bir hale getirdim. Alacak arkadaş ister bu şekilde tek doldurur, tek de doldurabilir, çift yapabilir. O arkadaşa kalmış. İsteyene o konuda da yardımcı olurum arkadaşlar. Hazır yapılı çift de veririm. Benim çiftimi de veririm. Tek doldurur da veririz. İster bu şekilde veririz. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Her şeyle pırıl pırıl oldu. Yazılarını bozmadım. Yamaha orijinal yazısı. Depoda boya yok arkadaşlar. Biliyorsunuz plastik aksamında solma vardı. Onu da yaptık. Bu motor ilk sahibinden yaşlı bir dayımızdan aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz dün de anlattım. Şu an itibariyle çiçek gibi oldu. Alacak arkadaşa da şimdiden hayırlı olmasını diliyorum arkadaşlar. Her şeyle pırıl pırıl görüyorsunuz. Jantları zaten orijinal kendi jantları. Yani şase aksamında bir masraf edeceği bir şey yok arkadaşlar. İşte jantlıymış vesairesiymiş, orasını burasını değiştirecek diye bir şey yok. Zevke keder alt kısmını toplayacak arkadaşlar. Bir plakalık alacağım, o kaldı. Bir de egzozu temizleyeceğim. Egzoz tıkanmış. Yani tıkanmış dediğim az hava geliyor. Büyük ihtimal kurum bağlamış. Bunlar da biliyorsunuz Yamaha'larda silindirin olduğu kısımda hastalık arkadaşlar. Şöyle de gösteriyorum. Motorumuz maşallah çiçek gibi oldu. Arkadaşlar çifte uyumlu olan biliyorsunuz Yamaha. Neden uyumlu? Kadro kalın, şase kalın olduğu için çifte en uyumlu motorlardan biri Yamaha'dır arkadaşlar. Benim motorumu da biliyorsunuz aynı kırmızı Yamaha mobilette. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde çift tek motorlar var arkadaşlar yapılacak. Zamanı ayarlamaya çalışıyorum. Ayarladığım zaman size onların da videosunu göstereceğim. Şöyle de motorumuzu diğer profilden almış olayım arkadaşlar. Görüyorsunuz pırıl pırıl her şeyle boyasını yaptık. İsteyene arkadaşlar satışı ben de söylemiştim. 2006 model bu motor. Ama kargoyla ama otobüse gelir. Otobüsler alıyor biliyorsunuz. Satışını veririm. Gider arkadaşlar. Vizesi de sıfır bu motorun. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.